Aksa birinci Lig Süleyman Göktaş sezonu yirmi dokuzuncu hafta karşılaşması. Kozanköy Raif Rauf Denktaş Stadı Atoll Kozanköy Serveroğlu Geçitkale karşı karşıya geliyor. Burak Mandıralı karşılaşmanın hakemi. Cem Öksüzoğulları, Güneş Demir yardımcıları, Mustafa Torun dördüncü hakem, Salih Tekinal saha komiseri. Ceza alan içerisi, gol pozisyonu, vuruş, top yandan dışarıda. İlk bölümde Atoll Kozanköy yükleniyor. Siyah formayla Atoll Kozanköy, yapılan hareket var. Faul. Sonrasında yine Atoll Kozanköy yükleniyor. Ceza alanı. Gol pozisyonu, vuruş, kaleci son anda. Son anda köşede Mustafa izin vermiyor. Arda arda ataklar, vuruş, top yandan dışarıda. Yine ceza alan içerisi. Sert vuruş, top üstten dışarıya gidiyor. Gelişine vuruş Mustafa Yaşar. Kaleci Mustafa Cengiz kontrol etti. İlk devre golsüz sona eriyor. sıfır sıfırlık eşitlik. İkinci devreden görüntülerimiz. Ceza alan içerisi. Gol pozisyonu, vuruş, kaleci Mustafa Cengiz izin vermiyor. Kahraman vuruşu yapmıştı. Yine atak Selçuk içeriye. Boşta kalan top sert şut. Top yandan dışarıda. Atoll Kozanköy daha atak, daha fazla pozisyon buluyor. Kafa, top üst direkten. Sonrasında kaleci Mustafa Cengiz. Bir türlü olmuyor. Ceza alanı. Kafa vuruşu, gol. Serveroğlu Geçitkale. Dakika altmış sekiz. Ahmet Avutçu ilk net pozisyon. Top ağlarda bir sıfır önde Serveroğlu Geçitkale deplasmanda. Genç isim golü atıyor. Ceza alan içerisi savunma. Burçin seken top. Andreas uzaklaştırıyor. Eran orta. Mustafa Yaşar golcü isim topu ağlara gönderdi. Dakika yetmiş üç. Kale alan içerisinde uzanıyor. Topu ağlara gönderiyor. bir bir. Mustafa Yaşar'ın golü. Yine yükleniyor Mustafa Yaşar. Sert şut, kaleci Mustafa Cengiz yine gole izin vermiyor. Arda arda kaçan goller. Abdullah ceza alanı içeriye. Son anda ön direk. İzin vermiyor savunma. Yerden vuruş, top yandan dışarıda. Son bölüm yine yükleniyor Atoll Kozanköy. Mustafa Yaşar sert şut, üst direk. Olmuyor, yine olmuyor. Ceza alan içerisi. Vuruş. Elle oynama var. Ama evet, Burak Mandıralı elle oynamayı veriyor. Sonrasında çalan düdük, karşılaşma sona eriyor. Atoll Kozanköy bir, Serveroğlu Geçitkale bir.